Son zamanlarda daha çok kayıp uçağıyla adını ansak da Malezya bir dönem bizim için örnek gösterilen bir ülkeydi. Türkiye Malezya olur mu sorusu yaklaşık on beş yıl önce sıkça soruluyordu. Kablosuz Dergi'nin bu videosunda Malezya'ya yakından bakacağız. Malezya doğu ve batı olmak üzere iki ana kara parçasına ayrılmıştır. Doğu kısmı dünyanın en büyük üçüncü adası olan Borneo üzerinde bulunuyor. Adayı Brunei Sultanlığı ve Endonezya ile paylaşıyorlar. Asya anakarasına bağlı olan batı kısmı Malay Yarımadası'nın da kuzeyinde Tayland, güneyinde ise Singapur'la kara sınırı var. Daha öncesinde İngiliz sömürgesi olan ülke otuz bir Ağustos bin dokuz yüz elli yedi'de bağımsızlığını kazandı. İlk olarak Malaya Federasyonu adını aldı. bin dokuz yüz altmış üçte Sabah, Sarawak ve Singapur'un katılımıyla Malezya ismini kullanmaya başladı. O dönem Brunei eyaleti halkının çoğunluğu Malay olmasına rağmen Malezya'ya katılmayı reddetti. İngiliz himayesinde kalmayı tercih etti ve bin dokuz yüz seksen dörtte bir sultanlık olarak bağımsızlığını kazandı. Singapur ise Malezya'ya katıldıktan iki sene sonra yani bin dokuz yüz altmış beşte birlikten ayrılıp küçük bir ülke olarak yoluna devam etti. Malezya bugün on üç eyaletten oluşuyor. Bu eyaletlerin dokuzu sultanlar, dördü de valiler tarafından yönetiliyor. Ülkenin siyasi yapısı parlamenter monarşi, dokuz sultan beşer yıllık dönemlerle krallık yapıyor ve monarşinin başını oluşturuyor. Parlamenter kısımda ise çok partili bir yapı var. Fakat bin dokuz yüz elli yedi'de bağımsızlığını kazandığından iki bin on sekize kadar aynı parti tarafından yönetildi. iki bin on sekizde uzun süredir muhalefette olan Halkın Umudu İttifakı ilk kez seçim kazandı. Bu seçimlerde başbakan seçilen doksan iki yaşındaki Mahathir Mohamed, dünyada seçim kazanan en yaşlı kişi oldu. Malezya'nın en dikkat çeken özelliği ise çoğunluğu Müslüman olmak üzere çok çeşitli yapısı olması ve bu toplulukların bir arada sorunsuz şekilde yaşaması. otuz bir nokta beş milyon kişinin yaşadığı ülkenin yüzde altmışını Malaylar, yüzde yirmi birini Çinliler, yüzde on birini Hintliler, geri kalanını da diğer etnik gruplar oluşturuyor. Ayrıca sadece Malaylar arasından çıkan ve birinci sınıf vatandaş olarak geçen Bumiputra diye bir topluluk da var. Bumiputra kelime anlamı olarak toprağın çocuğu demek. Eyalet sultanları ve üst düzey din adamlarından oluşan bu kişiler vergi ödemiyorlar. Çocukları için okullarda ve üniversitelerde özel kontenjanlar var. Sınavsız ve koşulsuz bu okullara gidebiliyorlar. Ayrıca avantajlı hayatları nedeniyle politikada da hızlı yükseliyorlar. iki bin yedide Amerika'nın eski Dışişleri Bakanı Richard Holbrooke, Türkiye ve Malezya ılımlı İslam ülkeleridir açıklaması yaptı. Aynı dönemler Türkiye'de ılımlı İslam kelimesinin en çok kullanıldığı zamanlardı. Richard Holbrooke'un bu sözleri üzerine siyaset bilimci Profesör Doktor Şerif Mardin, Türkiye Malezya olur mu olmaz mı bilmem deyince tartışmalar alevlendi. Dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tartışma üzerine Türkiye Malezya olmaz, bunu söyleyenler Malezya'yı bilmiyordur dedi.
O dönem Türkiye'ye örnek gösterilen ülkede Müslümanlar, Hindular, Budistler ve Hristiyanlar bir arada yaşıyor. Resmi din İslam ama diğer dinlerin özgürlükleri de anayasal güvence altında. Müslüman olmayanların inançlarına ve ibadetlerine karışılmıyor. Yerli halk olan Malaylarınsa hepsi Müslüman olmak zorunda. Coğrafi keşiflerden önce Asya'nın ticaret noktaları Arap, Farslı ve Hintli Müslümanların kontrolü altındaydı. Malay Yarımadası da önemli bir limandı. Bu Müslüman tüccarların etkisiyle Malaylar on dördüncü yüzyılda Müslüman oldular. İslam zaman içinde Malay halkının kimliğini güçlendirmek ve güçlü bir ulus olgusu yaratmak için araç olarak kullanıldı. Bugün Malezya'da Müslümanlar dinin gereklerini yerine getirmek zorundalar. Örneğin Ramazan ayında başka dinden olanlar rahatlıkla dışarıda ve restoranlarda yemek yiyebilir. Ancak Müslümanlar için bu yasaktır. Yasalara göre Müslüman anne ve babadan dünyaya gelen çocuk Müslüman olarak nüfusa kaydediliyor. Başka bir dine geçme şansı yok. Müslümanların şahsi ve aile davalarına şeriat mahkemeleri bakıyor. Diğer davalarsa sivil mahkemelerde görülüyor. Hindi, Budist ve Hristiyanlarınsa tüm davaları sadece sivil mahkemelerde görülüyor. Tabii ki Müslümanlara uygulanan cezalar ve yasalar da farklı. Fetva Konseyi diye bir kurumları var. Müslümanların tüm suçlarıyla bu kurum ilgileniyor. Günlük yaşamda Müslümanlar için pozitif ayrımcılık var. Daha kolay iş buluyorlar. Hatta bankalar Müslümanlara daha kolay kredi olanakları sunuyor. Müslüman çocukları daha rahat burs imkanlarına ulaşabiliyor. Şehirlerde diğer dinlere inanan kadınlar istedikleri gibi giyinip dolaşırken Müslüman Malay kadınları tesettürlü bir şekilde dolaşıyor. Küçük kız çocuklarına da genellikle tesettür giydiriliyor. Okullarda ise Malay kız çocuklarının başlarını bağlaması zorunlu. Malezya ekonomi olarak doksanlardan sonra büyük çıkış gösterdi. Çevresindeki Asya ülkeleri gibi doksanların sonuna kadar kırılgan bir ekonomiye sahipti. iki binlerle birlikte yükselişe geçtiler. Şu anda istikrarlı ve refah seviyesi yüksek ülkeler arasında gösteriliyor. Dünyanın en büyük yirmi ticaret ülkesinden biridir. Çok iyi bir bankacılık sistemine sahipler. Dünyanın en büyük kalay üreticilerinden biriydi. Ama günümüzde bu kaynakları tükenmek üzere. Fakat petrol ve doğalgaz kaynakları bu konuda onları dışa bağımlı olmaktan kurtarıyor. İhtiyacın yüzde seksenini kendi kaynaklarından karşılıyorlar. Çıkan petrolün kalitesi yüksek olduğu için başka ülkelere de ihracat yapıyorlar. Son zamanlarda doğalgaz üretimine daha çok ağırlık vermiş durumdalar. Sıvılaştırılmış doğalgaz olan L N G konusunda Katar'dan sonra dünyanın en büyük ikinci ihracatçısı konumundalar. Elektronik ve üretim konusunda da önemli gelişmeler gösteriyorlar. Türkiye'de Jet Fadıl nedeniyle pek de iyi hatırlanmayan Proton araba markaları da var. Malezya'da iki, Çin, Vietnam ve İran'da da birer fabrikasıyla yıllık iki yüz elli bin araç üreten Proton'un hedefi beş yıl içinde yıllık bir milyon üretime çıkmak. Malezya gelişmiş karayolu sistemiyle belki de Asya'nın en iyi ülkesi konumunda.
Dünyanın en büyük dönel kavşağı da burada bulunmakta. Resmi başkent Kuala Lumpur'un güneyindeki idari başkent Putrajaya'da bulunan dönel kavşak üç nokta dört kilometre uzunluğundadır. Kuala Lumpur Havalimanı dünyanın en büyük dördüncü havalimanıdır. Ayrıca ülkede su yolları da ulaşımda önemli yer tutuyor. Toplamda yedi bin iki yüz doksan altı kilometre su yolu var. Malezya aynı zamanda dünyanın en iyi tatil noktalarından biri. Bu konuda birçok ödül almış durumda. Ülkenin toplamda sekiz yüz yetmiş dört tane adası var ve bu adaların bir kısmı önemli tatil noktalarını oluşturuyor. Ünlü gezgin sitesi Lonely Planet tarafından turistik olarak dünyanın en iyi on ülkesi arasında gösteriliyor. Çin, Avustralya ve Yeni Zelanda en çok turistin geldiği yerler. Müslüman ülkelere vize uygulamadığı için bu ülkelerden de yoğun ilgi görüyor. Bir Türk olarak normal pasaportla doksan güne kadar vizesiz gezebilirsiniz. Ülke içindeki Müslüman ve diğer dinler arasındaki farklı yaşam türleri turizm sektörüne de yansımış durumda. Örneğin otel sahibi Müslümansa alkollü içecek olmuyor. Ama hemen bir yandaki otelde müşteriler istedikleri alkollü içeceğe ulaşıyor. Ekvatoral iklimin hakim olduğu Malezya'da muson rüzgarlarının etkisiyle Ocak ve Mayıs ayları arasında devamlı yağış görülür. Sıcaklık yıl boyunca yirmi derecenin altına düşmez, kırk derecenin üstüne çıkmaz ama her zaman çok nemlidir. Eğer bir gün yolunuz düşerse günde birkaç kez tişört değiştirmeye hazır olun. Bu sulak ortam ülkedeki bitkilere de yansımış durumda. Dünyanın en büyük çiçeği Rafflesia Malezya'da bulunuyor. Yaprakları kökü ve sapı olmadığı için parazit bir bitkidir. Çiçeklerin geneline tezat çok kötü bir kokusu bulunuyor. Genellikle gübreyle çürümüş et kokusuna benzetiliyor. Dünyanın en büyük yaprağı da yine Malezya'da görülüyor. Alocasia macrorrhiza adlı dev yapraklı bitkinin bin dokuz yüz altmış altıda bulunan bir örneğinde yaprağın uzunluğu üç metre, genişliği de bir nokta dokuz metre olarak ölçüldü. Müslümanlar başta olmasına rağmen diğer dinlere gösterilen hoşgörü ülkenin geneline yansımış durumda. Dünyanın en büyük mağara tapınağı olan Batu Mağaraları dünyadaki bütün Hindular için çok önemli bir yer. Mağaraya giden iki yüz yetmiş iki basamağa çıkan Hindular hacı oluyorlar. Mağaraya girmeden önce de dev Lord Murugan heykeli ziyaret edenleri karşılıyor. Bu ikonik heykel yüz kırk metre yüksekliğinde ve üç yüz litre altın boya ile kaplıdır. Resmi dil Malayca olmasına rağmen İngilizce, Tamilce ve Çince de yoğun olarak konuşuluyor. Vatandaşların büyük çoğunluğu İngilizce biliyor. Hatta günlük konuşmada diller birbirine geçmiş durumda. Malayca başlayan bir cümle İngilizce devam edip Tamilce ya da Çince ile bitebiliyor. Bu kombinasyonlar her seferinde değişebilir. Fakat insanlar yine de birbirlerinin ne dediklerini anlıyorlar.
Uzaya giden ilk Müslüman Malezyalı Şeyh Muzaffar Şokur'dur. Şokur, Rusya ile yapılan bir anlaşma sonucu iki bin yedide Soyuz T M A on bir uzay aracıyla uzaya gitti. Gittiği dönem tam da Ramazan ayına denk geliyordu. Uzayda beş vakit namaz kılması sebebiyle dünyada gündem oldu. Döndükten sonra en çok karşılaştığı soru kıblenin yönünü nasıl buluyordun oldu. Malezya hükümeti de gelecekte başka Müslümanlar da uzaya giderse diye İslam'ın koşulları uzayda nasıl yerine getirilir adlı bir kitap hazırladı. Dünyanın en büyük batık hazinesinin Malezya'da olduğu varsayılıyor. bin beş yüz on birde Malakka Sarayı'ndan yağmalanan hazineyi taşıyan Portekiz gemisi Malezya ile Endonezya arasındaki Malakka Boğazı'nda batmış. Batık bin dokuz yüz seksen dokuz senesinde keşfedildi. Fakat halen tartışma konusu ve suyun altında bulunuyor. Portekiz, Endonezya ve Malezya'dan her biri bu kayıp hazinenin tek sahibi olduğunu iddia ediyor ve kurtarma hakkının kendilerine ait olduğunu söylüyorlar. Ülkenin simgelerinden biri olan Petronas Kuleleri bir zamanlar dünyanın en yüksek binasıydı. Petronas Kuleleri ülkenin ekonomik olarak şaha kalkmasının başlangıcı olarak da kabul edilir. bin dokuz yüz doksan sekizde tamamlanan dört yüz elli iki metrelik ikiz bina, Malezya hükümetine ait olan ve ülkedeki petrol ve doğalgaz kaynaklarını işleten Petronas şirketine aittir. iki bin dörtte Tayvan'daki beş yüz dokuz metrelik Taipei yüz bir binası hizmete girince ünvanını kaptırdı. Fakat bugün hala dünyanın en yüksek ikiz binası olarak geçiyor. Siz ne dersiniz? Malezya Türkiye'ye örnek olabilir mi?